Arkadaşlar selam. Biz şimdi hem ehliyete gideceğiz hem de dün aldığımız vernik var ya, sarımtırak bir vernikmiş. Bu yüzden ben bembeyaz masayı sarımtırak bir vernikle geçemem. Yani şöyle göstereyim size. Şöyle boyadık. Burasını bakın, burasını boyadık. Burası bakın sarı sarı oldu. Bu yüzden şimdi bu verniği geri götüreceğiz. Adamın kafasına atacağız. Yani adama yedi kere dedik ki bak abi bembeyaz yeri boyayacağız. Beyaz yani. Beyaz vernik lazım bize. Adama verdiği vernik insan böyle çok sinir oluyor yani. Aferin de alayım da içelim. Ve siz bana söyleyin şey, her yerim ağrıyor. Şu ehliyete gideyim, şu işlerimi alayım, eve geleyim. Vernik falan halletsek çok iyi olacak. Yani adama özellikle diyoruz ki abi bak biz beyaz yer boyayacağız. Aldım canım. Sarı şey veriyor. Yani geldi sinir olmaya. Bitiremedim bir türlü şu dolabı, çok sinir oldum. Bakalım şimdi bu adam bunu almazsa bir dünyada para şimdi. Vallahi kafasını atacağım ya. Çok sinirli. Bakmayın öyle. Arkadaşlar şimdi biz e, kurstan çıktıktan sonra e, kolları aldık. Saatlerce bar taburesi arıyoruz. Girmediğimiz dükkan kalmadı. Asla hiçbir yerde bulamadık. Adeni aldık okuldan. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi eve gidiyoruz. Ben berbat hastayım. Aferin içtim iki defa. Çok zor konuşuyorum. Boğazlarım falan bayağı kötü ağrıyor. Bütün böyle kemiklerim, her yerim, etlerim o kadar çok ağrıyor ki. Şimdi eve gideceğim. Hemen hızlıca kulpları değiştireceğim. Vernik aldık bu arada. Değişik bir vernik kullanmamız gerekiyormuş. Onu bulduk, aldık. Şimdi gidiyoruz, marketteydik. Eve gideceğiz şimdi.
Karım bana anahtarı verirse.
Öyle. Ha kocaman.
Evet, <laughs> teşekkür ederim.
Şey, verniği bırakacak mıyız? Öbür verniği.
O da kalsın ya. O şey yapmadık, çok büyük bir para değil yani.
Tamam, o zaman dursun.
Kalsın.
Şimdi eve gideceğiz. Verniği geçirebilirim. Ben duramıyorum çünkü. İnternetten de tabureleri sipariş ederiz. Şimdi arkadaşlar kulplarımızı size göstereyim. Bir de ben kapı kolu aldım. Bu verniğim.
Efendim kardeşim. Şimdi eve girdim kanka. Ayaklarımın altı kokuyor sabahtan beri.
Şimdi şöyle ayaklarını da değiştireceğiz masanın.
Sanayiye git o parçaya, oraya git o parçaya, oraya git o parçaya.
Evet. Neden? Bunlar ayarlanabilir ayak. Çünkü hem yükseliyor hem alçalıyor. Bayağı güzeller. Dört tane şöyle ayak aldık. Çelik kapının kolunu da değiştireceğim. Çelik kapıya kol aldım.
Niye iki tane vermiş ki? Çelik kapıya iki tane kol koymuşlar.
Ha?
İki tane kol koymuşlar.
Tamam, bir tanesini geri iade edeceğiz yani. Ne yapayım?
Neyse. Ve kol, şimdi kolları göstereceğim size. Şey için şu kol, şöyle bir kol aldım. Burası için. Burası için de şöyle bir kol aldım. Şimdi bunların hepsini gelin birlikte takalım.
Cip var mı?
Hayır.
Kazanan mı?
Hayır anne yeter. Onlar başka zaman. Hadi içeri geçelim.
O zaman süt.
Süt içebilirsin.
Ne?
Selda.
Ha?
Şimdi ben çıkıyorum.
Tamam.
Ee, eve geldiğimde kupların hepsini değiştir. Şunları değiştir. Verniğini at. Bitir. Sana harçlık vereceğim.
Tamam.
Böyle bir devam et. Güzel oldu.
Aç hadi git ya. Allah Allah.
Güzel olmuş ama. Oha, üstleri de bitirmiş. İyi.
Arkadaşlar şimdi buradaki bütün kulpları bitirdim. Hepsini bitirdim. Eksik saymışım. Şuraya farklı bir kulp takmak zorunda kaldım. Buranı takarken kulbu kırıldı. Buraya da farklı bir kulp taktım. Belki yarın onu Alp tekrar alır. Şimdi bu kulpları değiştirdim ama şöyle göstereyim. Şu bir tane kulp. İçinde şöyle bir şey var. Asla delik yeri açılmıyor. Bu yüzden bu iade gidecek. Çıkanlar burada, bunların hepsi çöpe gidecek. Ama ben artık o kadar kötüyüm ki artık yatıp biraz dinleneceğim. İyi olursam da kalan işlere devam ederim. Ben arkadaşlar şimdi durunamadım. Şunu verniğini geçeceğim. Verniğini yapalım. Keyfimize bakalım.
Şunu açayım. Heh. Az az vernik döke döke yapalım bakalım. Tamam.
Yıkayacağım tabii ki ya. Senin işin değil ki o sadece. Değil mi?
Böyle daha güzel olacak. Gördüğü fırçayla ben her yere süremedim. Farkın, fark ettim onu yani. Olmadı, sürülmedi diğeri de.
Karnım çok aç kaldı.
Bu sanki
İyice yedir Selda.
baksana her yerde kılçık oluyor gerçekten kadın dediği gibi. Şimdi ben onları hep temizledim. Evet, tutalım şurayı. Bir şey olmaz ya, kalırsa kalsın olmaz.
Bilmiyorum. Ya vernik konusunda ben hep sprey vernik kullandığım için bilmiyorum yani.
Sprey daha mı iyi?
Kompresörle sprey atıyorsun öyle pıs pıs pıs. Makineyle kocaman. Aa, eşit dağıtıyor her yere.
Ne güzel olur. <laughs> Keşke öyle bir şey olsa.
Böyle bir şeyimiz olamaz. Evde kimsenin öyle kompresörlü <laughs> verniği yok. Sanayide onlar. Çakacağız ben eve gelince.
Aynen çakarız, monteleriz. Çekmeceleri de çıkartır, bunu da buna monteleriz.
Çekmece çıkartır işte. Hem ayaklarını hem onu.
Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi ayaklarını değiştiriyoruz. Daha böyle spor bir ayak almıştım. Şunları değiştiriyoruz. Biraz daha içeriye takıyoruz. Şimdi son bir ayaklarını yapacağız. Üstünü monteliyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar üst tarafı çakıyoruz. Şöyle göstereyim. Bir tane vidayı getirdik. Şimdi bunu da bitirmek üzereyiz. Aşırı hoşuma gitti ya. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, benim mutfağım bitti. Size böyle bir göstermek istedim. Yarın gündüz de gösteririm ama Son böyle taburelerimiz de geldi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hem karanlıkta göstermek istedim hem aydınlıkta göstermek istedim. Bakın bakalım nasıl olmuş. Şöyle her yeri de düzenledim güzelce. Şöyle yaptım. İçeride şu halıyı da değiştirdim. Buraya yeni bir halı serdim. Ee, içerisini boş verin, orayı görmeyin. Onlar kalkacak. Bu çekmeceleri de şöyle çok büyük kaşıklıklar falan, e, organizerler sipariş ettim. Onlar gelince buralara kaşıklık ve e, büyük yemek kaşıklıklarını koyacağım. En altı abur cubur dolabı, burasından kapkacak dolabı yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yaklaşık üç günümü aldı ama şöyle mis gibi de yaptım arkadaşlar. Tam kafamdaki de oldu bu arada. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.